Herkese merhaba. Makine öğrenmesiyle uğraşıyorsanız ve büyük veri setleri sizi yavaşlatıyorsa emin olun doğru yerdesiniz. Bugün hem acayip hızlı hem de çok isabetli sonuçlar veren güçlü bir araç olan LightGBM'e derinlemesine dalıyoruz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Hızlıca bakalım. LightGBM tam olarak nedir? Onu bu kadar hızlı yapan sırrı ne? En önemli ayarları yani parametreleri neler? Ve tabii ki en can alıcı soru: ne zaman ve neden LightGBM kullanmalıyız? Hadi başlayalım. Harika. O zaman ilk bölümle başlayalım. Hızlı ve verimli LightGBM. Büyük verilerle uğraşmanın modern yolu tam olarak ne demek bir bakalım. Şimdi dürüst olalım, bu soru hepimizin derdi değil mi? Elinizde devasa bir veri seti var ve modelinizi eğitmek günler, hatta belki haftalar sürüyor. Performanstan ödün vermek istemiyorsunuz ama zaman da akıp gidiyor. İşte bu ikilem makine öğrenmesiyle uğraşan herkesin kabusu. Peki ya size hem hızlı hem de isabetli bir çözüm var desem? İşte o çözümün adı LightGBM. Microsoft'un geliştirdiği bu canavar aslında yüksek performanslı bir gradient arttırma yani Gradient Boosting kütüphanesi. Peki ne yapıyor? Zayıf modelleri alıp bir araya getiriyor, her birine bir öncekinin hatasından ders aldırarak güçlendiriyor. Ama bunu o kadar verimli yapıyor ki, hız ve doğruluk için özel olarak tasarlanmış. Resmen oyunun kurallarını yeniden yazıyor. Peki tamam, hızlı dedik, verimli dedik. Ama nasıl? Yani bu işin sırrı ne? LightGBM'i rakiplerinden ayıran o sihirli dokunuş ne? Şimdi gelin kaputu kaldıralım ve motorun içine birlikte bakalım. İşte en büyük farklardan biri tam burada. Geleneksel yöntemler soldaki gibi ağacı katman katman sanki bir binanın katlarını sırayla çıkıyormuş gibi büyütür. Dengeli ama yavaş. LightGBM ise diyor ki ben en çok nerede hata yapıyorum, kaybı en çok nerede azaltabilirim? Sağda gördüğünüz gibi direkt olarak en çok potansiyel gördüğü yaprağa odaklanıyor ve oradan büyümeye devam ediyor. Yani en verimli yoldan hedefe gidiyor. Buna yaprak odaklı büyüme diyoruz ve bu hızın en büyük sırlarından biri. Hızın sırrı sadece bu değil tabii. İki tane daha gizli silahı var. GOSS ve EFB. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında mantıkları çok zekice. Gelin bu iki tekniğin ne işe yaradığına yakından bakalım.
Bu iki teknik birlikte çalışarak müthiş bir verimlilik sağlıyor. GOSS'u şöyle düşünün, akıllı bir öğrenci gibi. Zaten bildiği, kolayca cevapladığı sorularla vakit kaybetmiyor, direkt en çok zorlandığı, en çok hata yaptığı konulara odaklanıyor. LightGBM de aynısını yapıyor. Hatası yüksek verilere odaklanıp diğerlerini bir kenara bırakıyor. EFB ise özellik sayısını azaltmak için birbiriyle çakışmayan özellikleri bir araya getiriyor, bir nevi veriyi sıkıştırıyor. Sonuç, daha az veri, daha az özellik, daha az kaynak kullanımı ve tabii ki çok daha hızlı bir eğitim süreci, hem de doğruluktan pek bir şey kaybetmeden.
Teoriyi anladık. Peki pratiğe dökelim. Şimdi LightGBM'in kokpitine oturuyoruz. Ve en önemli düğmelerle, yani parametrelerle oynamayı öğreniyoruz. Unutmayın, iyi bir model doğru ayarlanmış parametrelerle ortaya çıkar. Karşımızdaki ilk ve belki de en kritik ayar num_leaves. Bu, bir ağacın kaç tane yaprağı olabileceğini belirler. Ne kadar çok yaprak, o kadar karmaşık bir model demek. Yani modeliniz verideki çok ince detayları bile yakalayabilir. Ama dikkat! Bu kılıcın iki ucu keskin. Çok fazla yaprak modelin veriyi ezberlemesine, yani overfitting'e yol açabilir. Bu da modelin yeni verilerde çuvallaması demek. Kısacası bu parametre modelin karmaşıklığının anahtarı. Sıradaki önemli ayarımız learning rate, yani öğrenme oranı. Bunu modelin attığı adımların büyüklüğü gibi düşünebilirsiniz. Düşük bir learning rate, modelin küçük ve dikkatli adımlarla sindire sindire öğrenmesini sağlar. Bu genellikle daha doğru sonuçlar verir ama tabii ki daha uzun sürer. Yüksek bir oran ise hızlı öğrenir ama en iyi noktayı kaçırma riski vardır. Tam bir hız ve doğruluk dengesi meselesi. Max Depth ise bizim emniyet frenimiz. LightGBM'in yaprak odaklı büyüme stratejisi bazen kontrolden çıkıp aşırı derin ağaçlar oluşturabilir. İşte max depth parametresiyle dur, bu kadar derinleşme diyerek bir sınır koyuyoruz. Bu da num_leaves ile birlikte overfitting'i önlemek için kullandığımız en güçlü silahlardan biri. İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bu tam bir denge oyunu. Bakın, modelin karmaşıklığını num_leaves ve max depth ile ayarlıyoruz. Ama bu overfitting riskini artırıyor. O riski de min data in leaf gibi parametrelerle, yani bir yaprağın oluşması için gereken minimum veri sayısını belirleyerek düşürüyoruz. Aynı zamanda feature fraction gibi ayarlarla hem eğitim hızını arttırıp hem de modeli daha genelleyici yapabiliyoruz. Kısacası her şey birbiriyle bağlantılı. Mükemmel modeli yaratmak işte bu düğmeler arasında doğru dengeyi bulmaktan geçiyor. Peki güzel, her şeyi anladık. Ama en önemli soru, ne zaman ve neden LightGBM kullanmalıyız? Gelin rakiplerine karşı nerede durduğuna ve hangi durumlarda parladığına bakalım. Bu grafik durumu çok net anlatıyor. Bakın, LightGBM'in en büyük rakibi XGBoost ile karşılaştırıldığında doğruluk oranları ya çok yakın ya da daha iyi. Ama asıl olay eğitim süresinde. LightGBM aynı işi çok ama çok daha kısa sürede yapıyor. Bu ne demek? Hızlıca deneyler yapabilmek, sonuçları çabucak görebilmek demek. Özellikle zamanın değerli olduğu projelerde bu resmen bir süper güç. Hadi toparlayalım. LightGBM'in artıları ne? 1. İnanılmaz hızlı. 2. Daha az bellek kullanıyor, yani daha mütevazi sistemlerde bile çalışabilir. 3. Doğruluğu çok yüksek. 4. Özellikle büyük veri setlerinde tam bir canavar. Ve 5. Paralel çalışabiliyor ve GPU desteği var. Daha ne olsun?
Ve bu hızdan bahsederken öyle %10, %20'lik bir farktan söz etmiyoruz. Kendi orijinal makalelerinde yapılan testlerde diğer popüler modellere göre 20 kata kadar daha hızlı olabildiği gösterilmiş. 20 kat. Düşünsenize, bir hafta sürecek bir işin birkaç saatte bitmesi demek bu.
Evet, bugün LightGBM'in motorunu açtık, nasıl çalıştığını, onu neyin özel kıldığını ve en önemli ayarlarını gördük. Gördük ki hız ve doğruluk arasında bir seçim yapmak zorunda değiliz. Şimdi asıl soru şu. Bir sonraki projenizde o eğit düğmesine bastıktan sonra saatlerce, belki de günlerce beklemek yerine LightGBM'in bu inanılmaz gücünü kullanmaya hazır mısınız?